Başak Burcu için stresle başa çıkma yöntemleri. Bir her şeyin mükemmel olması gerektiği fikrini bırakmak. Başaklar için iyi bile yeterlidir ama çoğu zaman mükemmel olmayan her şeyi eksik olarak görürler. İdeal değil ama yeterli yaklaşımı ile kendilerine daha nazik davranabilirler. Tavsiye: her görevde yüzde yüzlük başarı beklemek yerine, bu yeterince iyi diyerek kendinizi ödüllendirin. Ki zihni dinlendiren rutinler oluşturmak. Başaklar düzenli yapısıyla bilinir. Günlük küçük ritüeller, örneğin sabah çayı, günlük planlama notu, onların zihnini organize eder ve stresi azaltır. Tavsiye: sabah uyandığınızda ilk on dakikanızı sakinleştirici müzik dinleyerek geçirin. üç. Duygusal yüke uyum sağlayan yazma terapisi. Duygularını doğrudan konuşmakta zorlanan başaklar için yazma çok faydalı olabilir. Günlük tutmak, duygularınızı sıralamak veya bir duygu defteri oluşturmak zihninizdeki karmaşayı azaltır. Tavsiye: bugün nasıl hissettim diye başlayarak kısa bir günlük yazısı yazın. dört. Doğa ile bağ kurmak. Toprak burcu olan başaklar doğayla doğal bir bağ içinde olurlarsa daha rahatlarlar. Bahçe işleri, piknik, orman yürüyüşü gibi aktiviteler onların içsel dinginliği geri kazanmasına yardımcı olur. Tavsiye: haftada bir kez doğada yürüyüş yapın, telefonunuzu kapatabilirseniz daha iyi. beş. Organize olmak ama esnek kalabilmek. Planlı olmak başaklar için doğal bir ihtiyaçtır. Ancak hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Beklenmedik olaylara daha esnek yanıt vermeyi öğrenmek, onların içsel stres seviyesini düşürür. Tavsiye: planlarınıza plan B ekleyin. Hayatın sürprizlerine daha hazırlıklı olacaksınız. altı. Nefes egzersizleri ve meditasyon. Başaklar genellikle zihinlerinde çok fazla düşünce taşırlar. Bu yüzden nefes egzersizleri ve meditasyon gibi tekniklerle zihin temizliği yapmak onlar için çok faydalıdır. Tavsiye dört, yedi, sekiz nefes tekniğini deneyin. dört saniye boyunca nefes alın. yedi saniye nefesi tutun. sekiz saniye boyunca yavaşça nefes verin. yedi. Güvenilir birine konuşmak. Başaklar genellikle çözüm arayan bir yaklaşımla yaklaşır ama bazen yalnızca dinlenmek bile büyük bir ferahlama sağlar. Güvendiği bir arkadaşı ya da aile üyesiyle konuşmak, duygusal yükü paylaşmak onları rahatlatabilir. Tavsiye: sadece problemi anlatmak değil, aynı zamanda şimdi ne hissediyorum demeyi de deneyin. sekiz. Küçük hediyelerle kendine sevgi göstermek.
Başaklar genellikle başkalarına yardım etmeyi sever ama kendilerine zaman ayırmayı ihmal edebilirler. Küçük hediyeler, güzel kokulu mumlar, sağlıklı yemekler gibi basit ama manevi tatmin sağlayan şeyler onları yeniler. Tavsiye: haftada bir kez kendinize küçük bir sürpriz yapın, bir çikolata, kitap ya da bitki gibi. dokuz Egzersiz ile zihinsel enerjiyi boşaltmak. Başaklar genellikle zihinsel olarak aktif oldukları için fiziksel egzersizler onlara iyi gelir. Özellikle pilates, yoga, yürüyüş gibi zihine vücut bağlantısı kuran egzersizler stres atmakta etkilidir. Tavsiye: gün içinde en az yirmi dakika yürümeyi alışkanlık haline getirin. on Kendine nazik olmayı öğrenmek. Başaklar kendilerine çok sert olabilir. Kendi kusurlarını kabul etmenin ve kendine merhamet göstermenin önemini anlamak, onların içsel huzuruna kavuşmasında önemli bir adımdır. Tavsiye: kendinize şu cümleyi sıkça tekrarlayın. Elimden geleni yapıyorum ve bu yeterli. Ekstra tavsiyeler. Uyku kalitesine dikkat edin, düzenli saatte yatıp kalkmak, zihinsel yorgunluğunuzu azaltır. Beslenmeye dikkat edin, kafeinden kaçının ve B vitaminleri açısından zengin besinler tüketin. Bilgiye doymamak, bilgiye ulaşmak kolaylaştıkça başaklar bilgiye bağımlı hale gelebilir. Bazı günler, bilgi fast food'undan uzak durmak ruh sağlığına iyi gelir.